Resmi tarih diyor ki kısa bir süre kaptı. Sonra tedavi oldu, iyileşti. Ama bel soğukluğu, ama kronik böbrek rahatsızlığı ölünceye kadar çok ciddi, yani böyle sık sık yataklara düşüren. Yani 1916'larda başlıyor bu. Ölene kadar 22 sene düşünüyorum. En az bir 10 sefer böyle ikişer üçer hafta yastık yorgan yatırtacak, işten güçten alıkoyacak ölçüde bir alt batında sıkıntısı var. Resmi tarih işte başta çok kısa süre bel soğukluğuydu. O Vahdettin'le beraber yaptığı ve onun yaveri olduğu resmi Almanya ziyareti sırasında oluşmuş. Sonra işte Vahdettin dönüyor, o da Avusturya'da Karlsbad kaplıcalarına gidiyor. Orada resmi tarihin bir kısmı gene o işte taş düşürmek için de böbrek falan <laughs> derler de o çok doğru değil. Bazıları diyorlar ki orada tedavi bitti, bir daha da tekrar etmedi. Bazıları diyorlar ki hala hayır, kronik hale dönüştü. İşte sonraki yıllarda o şiddetli böbrek nöbeti tuttuğu denilenler aslında bel soğukluğu. Tabii işin tıbbi cihetine de vakıf değilim ben. Kaynaklardaki değerlendirmelerin özetinin özünü ifade ediyorum. Marjinal, mesela Rıza Nur gibi olayı çok farklı ve çok daha ağır, daha yüz kızartıcı bir hastalığa bağlayanlar da var. Şimdi onu zikretmeyelim, sıkıntı yapabilir. Bunlardan hangisinin gerçeğe daha yakın olduğunu daha fazla bilgi kaynak ortaya çıktığında öğreneceğiz arkadaşlar. Soruyu uzattım belki. Yani en azından geçici akut bir bel soğukluğu rahatsızlığı yaşadığı kesin. Bu şeklini reddeden hemen hemen hiç kimse yok. Bundan sonrakiler tartışmalı. İşte ölene kadar devam etti, hayır etmedi ya da çok daha bel soğukluğuyla aynı çizgiden ama ondan çok daha ciddi bir rahatsızlıktı diyenler Rıza Nur gibi ayrı.